Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere Eski Libas Gibi isimli bir Kayseri türküsünü göstermeye çalışacağım. Türkünün iki versiyonunu bulacaksınız bu derste. Birincisi kolay versiyon, ikincisi de süslemeleriyle yapacağım. Daha zor bir versiyon olacak. Hemen türküyü bir çalayım. Solfeje geçiyorum arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, es, re, mi, mi, re, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, es, re, re, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, re, do, do, si, si, la, es, si, do, la, la, si, do, si, si, la, la, la. En başa dönüş. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, es, re, mi, mi, re, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, es, re, re, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, re, do, do, si, si, la, es, si, do, la, la, si, do, si, si, la, la, la. Şan bölümü. Es, si, do, re, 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 mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, re, do, do, si, si, la, es, si, do, re, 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 mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, Re, do, do, si, si, la. Burası 3 kere. 3 nokta var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Es, si, do, re, re. Re, mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, re, do, do, si, si, la başa es, do, re, mi, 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 fa, mi, mi, re, re, do, es, re, mi, mi, re, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, es, re, re, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, es, re, do, do, si, si, do, re, do, do, si, si, la, es, si, do, la, la, si, do, si, si, la, la, la. Zor versiyona geçiyorum. Zor bölümün solfejine geçiyorum arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, mi, mi, re, re, do, es, re, mi, mi, re, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, re, do, es, re, re, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, do, si, es, re, do, re, do, si, do, si, do, re, do, re, do, si, do, si, la, es, si çek, si, do, la, la, si, do, si, si, la, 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 la. Şan bölümünü kolay versiyonda aynı yazdım. Çünkü saz bölümünde birazcık böyle süslemeli çalarsanız daha güzel tınlayabilir kulağınıza. Solfejin ikinci tekrarını yapıyorum. Es, do, re, mi, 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 fa çarp mi, mi, re, re, do, es, re, mi, mi, re, re, mi, fa çarp mi, mi, re, re, do, es, re, re, do çarp do, re, mi, re, re, do çarp do, si, es, re, do çarp do, si çarp si, do, re, do çarp do, si çarp si, la, es, si çek si, do, la, la, si, do, si, si, la, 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 la. Evet, zor versiyonu ölçü ölçü gidebiliriz arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, sol, mi. Oradaki fa, sol, mi'yi serçe parmağınızla sole çarparak yapacağız. Şu şekilde. Mi, fa çarp mi. Sole tezene vurmuyoruz. Çarpma yapıyoruz serçe parmakla, dördüncü parmakla. Mi, fa çarp mi. Es, do, re, mi, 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 fa çarp mi, mi, re, re, do. İkinci ölçü. Es, re, mi, mi, re, re, mi, fa çarp mi. Gene aynısı. Re, mi, mi, re, re, mi, fa çarp mi, mi, re, re, do.
İkinci porte Es, re, re, do, re, do. Burada gene serçe parmağınızla re'ye çarpma yapabilirsiniz. Re perdesi 7. perde en üst tel. Serçe parmağınızla do, re, do yapacaksınız. Do çarp do. Do çarp do. Aynı fa sol fa gibi düşünün. Es, re, re, do, re, do. Re, do, re, do. Re, do, re, do. Egzersiz gibi çalışın burayı. Es, re, re, do, re, do. Re, mi, re, re, do, re, do, si. Gene re, do, re, do. Gene orada çarpma var. Yani ikinci portenin birinci ölçüsünün sonu. Re, do, re, do, si. Es, re, re, do, re, do. Re, mi, re, re, do, re, do, si. Es, re, do, re, do, si, do, si. Bu sefer do'ya çarpma yapıyoruz arkadaşlar. Si'den sonra. Es, re, do, re, de. Es, re, do, re çarptım. Do tekrar üst telden. Si, do, si orta telde. Es, re, do, re, do, si, do, si. Es, re, do, re, do, si, do, si. Es, re, do çarp do, si çarp si. Es, re, do, re, do, si, do, si. Do, re, do, re, do, si, do, si, la. Es, re, do, re. Es, re, do, re, do, si, do, si. Do, re, do, re, do, si, do, si, la. En zor yeri burası arkadaşlar. İkinci portenin ikinci ölçüsü yani. Es, re, do çarp do, si çarp si. Do, re, do çarp do, si çarp si, la. Es, si çek si, do, la, la. Si, do, si, si, la, la. Karar sesi la, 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 la. Evet, birinci porte kolay, ikinci porte birazcık sizi zorlayabilir. Üçüncü portenin başındaki yaptığımız harekette zaten daha önce yaptığımız si çek si hareketi. Si çek si, si ve la'yı aynı anda basıyorsunuz. Si çek si, do, la, la. Si çek si, do, la, la. Bu hareketi yaparken baş parmağınız biraz geriye doğru gelebilir. Çünkü si bemol 2 perdesi ile la perdesi arası biraz açık olduğu için zorlanabilirsiniz. Daha önce yapmıştık bu çalışmayı. Evet, ikinci porteye birazcık ağırlık verin. Es, re, do çarp do, si çarp si, pardon. Es, re, re, do çarp do, re, mi, re, re, do çarp do, si. Es, re, do çarp do, si çarp si. Do, re, do çarp do, si çarp si, la. Duyumu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi zor versiyonu bir kere solfej yapmadan çalayım size.
Süslemesiz hali. Süslemeli. Her ne kadar süslemesiz halini çalacağım desem de arada parmaklarım gidiyor arkadaşlar. Parmak alışkanlığından kaynaklanıyor bu. Size tavsiyem ilk önce kolay versiyonunu birazcık çalmanız, daha sonradan zor versiyona geçmeniz. Tabii bu ileri versiyon olmuş oldu. Zor versiyon. Bu hareketleri tane tane yapmalısınız arkadaşlar. Birden hızlandırmayı denemeyin. Çünkü temizlik esas demiştik. Hareketi hızlı yapmak değil, sesleri tane tane çıkartmak daha önemli. O yüzden sizden ricam çok yavaş bir şekilde çalışın bu çarpmaları, çekmeleri. Çünkü aksi takdirde kötü sesler sizi rahatsız edebilir ve kulağınızın da bozulmasına sebep olabilir. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.